Evet, Ebo ile bugün bir teste daha girdik.
Kutumuz
IDPA kutusu.
TP9SFX
Evet. Koyalım.
en geniş haliyle giriyor.
Girdi.
Hemen TP9SF en geniş haliyle girdi.
Hemen. Tamam.
SAR9 da haliyle en geniş haliyle rahat rahat giriyor.
Tamam. Kutuyu bir tane küçültelim.
Şimdi boydan bir tane daraltıyoruz.
Evet.
İyice şey yapalım.
Tamam.
SFX girmedi.
Evet.
Side'lardan takılıyor. SF girmedi. Yine side'dan takılıyor ki bu side'ı daraltsanız da girmeyecek.
Takılıyor.
Daha şarjör yok içinde bu arada.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Hepsi boş silahların. SAR9
Hı hı. Girdi.
girdi. Hatta şarjör yeri de kalıyor.
Evet. Şarjör yeri de mevcut. Evet.
Bir de bunun üzerine bir tane de yandan kapattığımız zaman giriyor.
Evet. Bir tane daha küçült kutuyu. Diğer taraftan koy. Diğer taraftan koy. Evet. Şimdi TP9'u koy.
TP9 girmeyecek.
Bakalım ne kadar boy farkı var.
Boy olarak giriyor ama dediğim gibi side'lardan dolayı girmiyor.
Evet. Yükseklik.
Yükseklik.
Evet.
Boyda o da giriyor.
Evet.
SFX'in zaten girme ihtimali yok.
Evet. Teşekkür ediyoruz Evo'cum.